Bayrağa bakalım arkadaşlar. Bunda kodunu doğru yazalım. Evet. Bayrak hissesine bakalım arkadaşlar. Hemen ekranımız açılsın. Evet. Bayrak hissesine biz en son ne demişiz? Onu da bir hatırlayalım. Nokta atışı analizlerimizle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bayrağı demişiz ki o zaman baktığımızda artık ne zaman bakmışız? 1000 taneye yakın hisse bakmışız üstüne. Herhalde 2 ay falan olmuş buna bakalım. Öyle diye tahmin ediyorum. Her gün 10-15 tane hisse baktığımız zaman ne olur? Yani değil mi? Hemen hemen epey zaman olmuş. Peki bayrak 625'lerde desteği varmış. Yukarıda da 8'leri varmış arkadaşlar. Bu bantta hareket ediyormuş. Yani aşağıda gelebileceği seviye önlem alıp yukarıda 8'ler ve yani yükselişi varmış bu hissenin. 8'leri varmış. Başka daha önceden ne demişiz? 8, 8.40 demişiz. Evet. 8 ve 8.40. Evet. Yükselişi varmış. Bu kadar. Bir bakalım. Şöyle başa alalım. Bayrağa bir bakalım. Aşağı önlem aldıysanız, beklediyseniz paranızı kazanırsınız. Peki bir bakalım ne görünüyor. Maşallah. Maşallah. 8, 8.60. Nokta atışım bana göre nokta atışı. Endeks yükseldi. Çünkü endeksten dolayı primlenmiş olabilir. Endeks primini de yapmış olabilir. Arkadaşlar endeks ama yalnız o kadar da çok fark olmaz. Hani 10 basamak, 20 basamak görmeyebiliriz ama benim anladığım kadarıyla hedef yapmış bu. Yani kısa vade bir hedef görmüş. Yani o 8.40 falan demişiz ya biz. O 8.60 olmuş. Orayı da görmüş herhalde. Ben öyle anladım. Bir bakalım. Bir bakalım. Aşağıdan alacaktı işte. Bak 7'leri falan görmüş burada. 8'lerde destek yapmış 8'leri zaten. Bak üstünde kapanmış. Bayrağı biz çok olmuş bakalı ya. Çok olmuş herhalde. Evet. Ama ne görünüyor arkadaşlar? Ama ne görünüyor? Bayrak hissesinde. Burada direnç yapmış. Tekrar desteklerine dikkat etmek lazım. Tekrar destekleri var. Bu trendde yükselişini devam ettiriyor görünüyor. Nereye kadar yükselir? Ona bir bakalım. Burada spekülatif hareketleri var. Onlar olmasa biraz daha net konuşurdum ama herhalde burada o yüzden direnç yapmış bakın. Evet, direnç yapmış. Güzel yükseliş yapmış ya. Yapmış yani dediğimiz yerlere gitmiş. Şimdi daha fazla yükselişi olsaymış zaten söylermişiz herhalde. Bundan sonra düzeltmeye dikkat etmek lazım. Bir bakalım yine de bir şeyler değişir mi? Değişik bir şey çıkar mı? Bir bakalım. Performansı iyi görünüyor yalnız. İyi görünüyor. Bir bakalım. Bakmaya değer gibi görünüyor. Bir saniye şöyle bir inceleyelim.
Ben gördüklerimi bir çizeyim de arkadaşlar bir saniye. Evet. Şimdi bir de burada desteği var bir saniye. Şimdi arkadaşlar bayrak hissesinde ben şu anda kapasitesinin olduğunu görüntülüyorum. Şu anda performansı iyi görünüyor. Kapasite var yani hissede. Kapasite var. Performans da iyi. Ama takılabileceği yerler olabilir. Takılabileceği yerler olabilir. Şuraya gitmek istiyor ama şurada da bir trend var. Bu trende girmek istiyor ama işte performansı da iyi görünüyor ama burada dibine takılırsa diyorum. Yani şurada bir yükselişi var. Evet. Yükselip geri çekilirse vesaire gibi durum olur. Bu trende giremezse sıkıntı, düzeltme yaparsa sıkıntı olur işte. Düzeltme yapar canım. Daha sonra tekrar toplar, yükselişini yapar gibi görünüyor da. Şimdi arkadaşlar ne diyelim biliyor musunuz? Ben bunu bir iki yerden daha keseyim de ondan sonra evet şurası, burası, buraya gitmek istiyor. Tamam. Şimdi bayrağın performansı iyi arkadaşlar. Sanki yükselişinin bir miktar daha devam edeceğini ben görüntülüyorum. Evet. Kesiyor da kesmeleri de güzel. Tamam. Sorun yok gibi şimdilik de. <laughs> Şimdilik sorun yok gibi ama ileride olmasın. Peki ne görünüyor? Hemen şöyle bakalım. Yüzde kaç görünüyor? %10'a kadar yükselişi görünüyor. İşte orası direnç işte arkadaşlar. Tutar, hedef yapar, direnç yapar, sonra geri çekilir. Eğer orayı kıramazsa düzeltme yapar. Kırarsa ne olur? Kırarsa ne olur? Yükselişine devam eder. %30'a kadar var. Kapasite var yani. Şimdi o %10'a bir bakalım. Herhalde şurası. Bakalım ne verecek burası. %10, %11. Benim anladığım kadarıyla bir 9.50'ler falan görmek istiyor. Evet. Niye 9.50 biliyor musunuz? Şuradaki direnç seviyelerinden dönebilir. Yani tam böyle biz burayı çizdik ama buralar tepe. Şimdi burası gitmek istediği yer. Buraları görebilir. Ama fakat lakin şurada çok fazla takılmalar var. Görüyor musunuz? Yani o yüzden orada takılıp düzeltme yapar. Düzeltme yaparsa ne olur? Üst banda girmiş olur. Bu bantta hareket eder. Yani bayrağın arkadaşlar şöyle bir durumu var. Bayrağın burada %10 dedik. Bakın çizdiğimiz yere de denk geliyor. Tutar burada şuradaki hareketleri yapabilir. Bu trendde oyalanabilir.
Desteğini de direnç yapabilir. Özür dilerim. Direncini de destek yapabilir. Yani şurayı. Öyle bir durum olabilir gibi görünüyor. Yani şuradaki hareketi yapacak gibi sanki bana öyle geldi ya. Şu var ya. Bakın çizeyim şöyle. Şu. Şurası. Evet. Yani performans da iyi olduğu için eğer şayet bu %2'de bir direnci var. Takip edersiniz o kadarını artık. Kırdı. Üstünde kapanış yaparsa %10'a kadar yükselişi var. Evet. %10'a kadar. Eğer satış yerse de bu seviyeyi direnç yapar. Destek yapar. Yani 8.80. 8.80 görünüyor. 8.80 falan görünüyor oralar. Bir daha bir bakayım şöyle ölçeyim. Burası kaç? Yani 8.70 8.70 mi? 8.75, 8.70, 8.80 o civarlar. Yakınlaştırayım da bir saniye. Benim en zorlandığım nokta şunları görmek arkadaşlar. Gözler artık biraz 8.80 diyelim oraya. Tamam. Şimdi bayrağın durumu şu arkadaşlar. Performans iyi. Şunları değiştireceğiz şimdi. Şöyle değiştireceğiz. 8.80 kırması halinde kaça dedik? %10. %10 görünüyordu değil mi? %10 görünüyordu. Yani şurası yani. %10 bakın. 9.50'lere kadar gidebilecek potansiyeli var görünüyor. Ha, orada takılabilir. Orayı kırarsa üst banda belki gider de orada çok takılması olmuş. Orada bakmak lazım. Orada bakılması lazım performansına vesaire. 8.80 ve 9.50 gidebileceği kapasitesi var. O şekilde gördüm ben. Aşağıda desteği neresi? Desteği de herhalde bu 8.80'e gidecek. 8.80'i destek yapacak. Sonra 9.50 8.80 bandının içinde kalacak. Bu ikisi bir bant arkadaşlar. Kötü desteği neresi peki? Kötü desteği neresi? Bu hissenin kötü destekleri burası olmuş arkadaşlar. Şurası bakın. Burası yani şurası. 8 liralar. 8 liralar kötü desteği. Aslında o 8 lira da bize şuradaki rakamımız yani bu rakam. Bunlar kayboluyor. Bunlar gitmiş, hepsi yalan olmuş. Burada 8 lirası var. Desteği ama performans iyi. Yukarıda 8.80 kırması halinde. Kıramazsa 8 liraya geri gelebilir. Bakın onu da söyleyeyim. 8.80'i kırarsa 9.50'ye kadar kapasitesi var görünüyor. Vallahi gideceğim diyor. Eğer bir numarayı olmazsa gideceğim diyor ama numara da olabilir. Bu bayrakta mayrakta bir oluyor yani. Bunda da böyle agresif hareketler oluyor. Normal hisseler değil bunlar. Garip hareketler oluyor. İşte o garip hareketler olmazsa 9.50 görünüyor. 9.50'yi kırarsa gidebilir daha fazla ama ben şu anda yani çok iyi gider zaten de stop loss'la beklenir. Yani hissenin bir hikayesi var sonuçta. Yani %30 diyor yani %30'a kadar giderim diyor. 11'lere falan gitmek istiyor bu hisse. Düzeltme yaparsa işte oralara dikkat etmek lazım. Niye %30 acaba? O niye %30? Onu bir teyit edelim mi biz? Niye %30? Ona bir bakalım.
Ya 9.50'yi kırarsa zaten o zaman yapar zaten. Şurası diyor ya. %30'lar falan, 11'ler, 11.5'lar. Niye %30? Ben onu merak ettim açıkçası. Burada bir şey mi var acaba? Burada bir keramet var ama ben şöyle bir şey gördüm. O olabilir mi acaba arkadaşlar? Bir saniye. Şurada bir bakın burada. Burada bir trend var. Burada bir trend var bakın şu trend. Bu trendin sonunda şuraya denk geliyor bakın. Hatta şuradaki spekülatif hareketi almayalım. Buraya denk geliyor. Evet. Şurası. Bu ve bu. Görüyor musunuz? İki tane. Burası %30, %33 diyordu zaten. Orayı verirse ileride görebileceği bir kapasitesi var. Yani ileride görecek gibi de. İşte ne zaman görür? O sabır işte. Orada sabır edeceksin. Ha, o burada da fazla gösteriyor ama. %50 falan diyor. %50 diyor. Bence şuranın direncinden bahsediyor. Bakın burada sağlam dirençler var. Bence orası görünüyor. Evet. Bence orası. Dirençlere kadar. Dirençlere kadar diyor. Veriyor ama veriyor. Var. Böyle bir olay var. Bakın veriyor. Tamam. Yani 11.5'lar 12'ler düşündüğüm seviyeler arkadaşlar. 11.5'lar 12'ler. Evet. Yani buralar görünüyor. Burası görünüyor şimdi. Yazarız yani. Görünüyorsa yazarız. Ben şimdi gördüğümü yazıyorum. Yani şayet ileride bu hissenin arkadaşlar 11.50'ler var yani. Şimdi bunu ben niye yazıyorum arkadaşlar? Bu hissede yani böyle bir hikaye var. Böyle bir hikaye var. Hani sonuçta ne zaman olacak belli değil ama var yani. Var yani. Görünüyor. Yapacak. Bir gün görecek oraları. Belki hemen görür. Belki bir ay sonra görür. Belki 2 ay sonra görür de o kadar çok uzun sürmez herhalde. Peki son durum bu arkadaşlar. Yani bu hissenin 11 lira yukarıda kapasitesine istinaden 11.50'ler 12 olur belki. Aşağıda 8 lira destekleri var. Bilginiz olsun. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Geçiyorum bu hisseyi. Geçiyorum. Evet. Geçiyorum. Şurada bir şey gördüm. Onu da çizeyim de destek olarak arkadaşlar bir saniye. Ha, burada bir kötü seviyesi varmış ufaktan. Onu da yazalım mı? Endeksle alakalı. Onu da yazalım mı? Yazalım bence. Bakın şurası. Hani normalde endeksle alakalı bir düzeltme olursa bu hissenin gelebileceği kötü seviyesi olarak. Yazalım onu da ya. Şurasıymış arkadaşlar. Yazdık mı acaba? 8 dedik ama. Ha tamam 8 lira doğru. Orayı yazdık tamam. Tamam. Geçiyorum. 8 lirayı yazdık biz. Evet. Hangi hisseden devam ediyoruz? Hangi hisseden devam ediyoruz arkadaşlar? Koza, Ray Sigorta, Tekfen. Burada mısınız acaba? Burada mısınız? Şiir gibi anlatıyor demiş. Canlı yedim. <laughs> Eyvallah kardeşim.
Hocam iyi yayınlar. Senkron için yorumdayım. Yorum yapar mısınız demiş. Twitch indirdim demiş. İyi yaptın. Twitch'e de gelin arkadaşlar. Twitch de var.